Efendim gayrimenkul deyince aklımıza genelde beyler geliyor ama alanında şahane girişimci Gönül Tuzla geliyor. Bakalım bizlere neler anlatmış.
Merhaba, ben Gönül Tuzla. Ben bir gayrimenkul danışmanıyım. Ancak hikayem dokuz yaşında başlıyor. Etrafına, toplumuna aykırı bir kadındım. Öyle bir kız çocuğu olarak doğdum ve hep hayatımda mücadeleyle devam ettim. Ancak Allah'ın bana verdiği en güzel hediye anneliği önce Rabbim nasip etti. Üç çocuk annesiyim. Ee, anneliğimi tamamladıktan sonra kırk yaşında çok önemli, ismini söylemek istemediğim, anmak dahi istemediğim bir hastalığa yakalandım. Ve o süreçte şöyle söyledim kendime: bu saatten sonra ne olur? Kendin ve hayallerin için yaşa. Bir kadının yapması gereken en önemli şey ait olduğu hayatı yaşamak. Ben kırk dört yaşına kadar hiçbir yere ait olmadığımı hissediyordum. Her gece yatağa yattığımda ben bu şehre ve bu eve ait değilim derken dokuz Nisan sabahı elime de çantamla şehrimi ve çocuklarımın babasından ayrılarak İstanbul'a geldim. Hikayem orada başlıyor. Hiç umulmadık bir yerde gayrimenkul danışmanlığı teklif edildi. Bunun için prosedürler vardı, kurslar vardı. Kurslara katıldım, devletin kurslarına katıldım. Hepsini bitirdim. Sonra şu anda bulunduğum ofise geldim. Biraz önce size tanıtırken de söylediğim, adını kitabımda bahsedeceğim Cevdet Malkoç'la tanıştım ve ben kendime bile onun bana inandığı kadar inanmıyordum. Ben bu işi yapamam dedim. Ben bir yıl evvel, sekiz ay evvel kuru fasulyeyi ıslatıp sabah pişiren bir kadınken ben nasıl gayrimenkul danışmanı olacağım derken o bana şöyle söyledi. Siz kendinizin farkında değilsiniz. Ve ocağın altısında Türkiye dördüncüsü oldum. Satış rekoru kırdım. O benim dönüm noktamdı. Çünkü çocuklarım bana şöyle söyledi. Sabah uyandığımda senle gurur duyuyoruz diyen bir anneleri var. Oysa ki yemek yaptığımda sadece eline sağlık diyorlardı. Anne seni seviyorum diyorlardı. Ama seninle gurur duyuyorumu çalıştığım ve başardığım için duydum. Sonra şu anki hedefim nedir diye sorsanız iki bin yirmi üç yılında Türkiye şampiyonu olmak istiyorum. Nasıl yapıyorsunuz diye sorarsanız sadece kendim gibi oluyorum. Samimi, doğal, içten, sadece kendim gibi oluyorum. Bu başarımın asıl sebebi ait olduğum şehir ve ait olduğum hayat Fatoş Hanım. Bir kadın sadece ait olduğu yerde başarılı olabilir. Gayrimenkul danışmanlığı çok kaliteli bir meslek. Her ne kadar etrafta emlakçılık diye Geçse de ben bu cümleyi çok kullanmıyorum. Ben bir gayrimenkul danışmanıyım. Sizin mülkünüzün danışmanı benim. Sizin mülkünüzün emanetçisi benim.
Hı hı.
Sizin mülkünüzün sahibi sizsiniz, ancak temsilcisi benim diyorum.
Temsilcisi.
Ve gayrimenkul danışmanlığı bence bu yıldan sonra, ki bundan iki üç gün önce çok iki tane harika üniversite mezunu, çok kariyerli iki genç kızımız buraya gelip imzalarını attı. Bu şunu gösteriyor ki onlar hukuk okumuş, tıp okumuş evlatlardı. Bu meslek hem ticari açıdan iyi kazancı olan bir meslek, bu meslek sizi aynı yerde sayıklamanızı engelleyen bir meslek. Bu meslek kariyerli bir meslek. Yükselirsiniz burada. Çok özür diliyorum. Ben bir hemşire olsaydım hep hemşire kalacaktım. Aynı hastanede veya başka bir hastanede. Muhteşem bir meslek, kutsal bir meslek. Evet, bayılırım insanlara iyilik etmeye. Lakin benim ruhumda yükselmek var. Ben kırk yaşından sonra bu mesleğe atıldığım için benim çok kaybedecek zamanım yoktu. Pençelerimi ve gagalarımı tıpkı bir o zirveye yerleşmiş kartal gibi yeniledim. Ve bu mesleği seçme sebebim kariyerin yüksekliği. İnsanların olduğu yerde değil, tam tersine çalışarak, başararak çok farklı yerlere gelmenizdir. Ben o anıları olan yerleri çok seviyorum. Zaten e, mülkün sahibine ve satacağım kişiye de onu söylüyorum. Bu evin bir hikayesi var. Diyorlar ki nasıl? Ama bakın bu evin bir hikayesi var, bu balkonun bir hikayesi var, bu manzaranın bir hikayesi var. Parantez açarak tırnak içinde şunu söylüyorum. Bence İstanbul bir hikaye. İstanbul'u dinlemek, İstanbul'u anlamakla da ilgili bir şey bu meslek. Bence bu meslek dünyanın en güzel şehrinde İstanbul'da yapılır. Ben tarih çok seviyorum. İtalya'yı da çok beğeniyorum. Ve İtalya'da bu işi yapmak istiyorum. Aynı şirket, aynı bünye altında. Çünkü tarihle bu işi devam ettirmek istiyorum. İstanbul'da da tarihi yerler, ben zaten çoğu sahil çalışıyorum. Manzara seviyorum. Ee, dediğiniz, biraz önce söylediğiniz gibi anıları olan yerler bambaşka. altı Şubat miladımdı.
Hı hı.
O altı Şubat pazartesi sabahı ülkemizin depremle uyandığı sabah Ben artık o tür hayallere çok şey yapmıyorum.
Maalesef.
Neden diye sorarsanız öncelikle bence ülkemizde ve İstanbul'da daha sağlam yerler, daha sağlam zeminler hazırlamalıyız. Çünkü düşünseniz ya, depremin olacağı bir şehirde muhteşem projeleri çalışsanız ne olur? Bir sabah kalktığınızda altmış bin kişinin, yüz bin kişinin yok olduğunu bilmek size acı verecekse bunun hiçbir önemi yok. Onun için sorunuza cevabım şudur ki bundan sonraki projelerim sadece kentsel dönüşümle ilgili olacaktır. altı Şubat'tan önce bambaşkaydı projelerim, hayallerim, yalı satmak, boğaz manzaralı, hayır. Şu anda sadece ülkem için, İstanbul için, Türkiye'nin her şehri için kentsel dönüşüm. Çünkü buna ihtiyacı olan bir şehirde yaşıyoruz. Uzun yıllar konforlu bir hayat yaşamış bir kadınım. Ancak Antakya'daki dostlarımı aradığımda Gönül şu anda çadırda yirmi beş kişi kalıyoruz dediklerinde yatağımda şunu düşündüm. Konfor alanı nedir?
Canlı.
Konfor alanına ne kadar alışırsın ve şunu öğrendim ki aslında o konfor alanı ben tek kişilik yatakta da uyuyabilirmişim, çift kişilik yatakta da uyuyabilirmişim. Onun için altı Şubat benim miladım, işime de daha çok sarıldığım bir dönem. Çünkü ben ülkem için, çocuklarımı yetiştirirken de bunu söylemişimdir. Ben evlatlarımı da ülkem için yetiştirdim, kendim için değil. Şu anda yaptığım işi de ülkem için yapacağım. Vatandaşlarımızın daha konforlu, daha sağlıklı, daha güvenilir yerlerde yaşaması için.